Arkadaşlar merhaba herkese. Ee, bugün Emre Aydın'ın Git şarkısını akustik gitarla orijinal akustik versiyonla nasıl çalındığını göstereceğim. Ee, ben gitar eğitmeni, gitar hocası vesaire değilim, öyle bir ünvanım yok. Fakat YouTube'da hiç görmedim. Hani orijinal halini çalıp ders videosu olarak çeken hiç görmedim. O yüzden çekmeye karar verdim. Ee, şarkının ilk şarkıya girişteki akorlarla başlayalım. Mi majör, sonra sol diyez minör, la majör, sol diyez majör. Bu kısım nasıl çalınıyor hemen onu gösterelim. Git, gideceksen bekleme, farkı değilsin sen de. Gideceksen bekleme. Bu ilk kısım arkadaşlar, şarkının ilk kısmı. E, ritmi şöyle yavaş bir şekilde göstermeye çalışayım. E, şöyle bir püf noktasını da söyleyeyim size. Bu şarkıda ritim atarken ilk vuruşta üst telleri biraz daha vurgulu, yani mi, la ve re tellerini biraz daha vurgulu çalıyoruz. Biraz daha power akor havası versin diye ve şarkının da birçoğu zaten beşli akor dediğimiz, yani power akorlarla çalınıyor. Ritmi şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bu gideceksen bekleme dedikten sonra full power akorlara ve üst vuruşlara geçiyor. İlk kısımda böyle bir şey yapıyor. O adam olmaz yerine gelmeden hemen önce. Ne yapıyor burada? Üst vuruşlar. Buradan fa diyeze geçiyor. Fa diyez power akora. Oradan slide'la tekrar sol diyeze geçiyor. Sonra da sözlere. Sözlerdeki akorları şöyle önce bir çalıp söyleyeyim, göstereyim sonra. Adam olmaz dedin senden, adam nedir dedim içimden.
Yavaş bir şekilde söyleyerek göstermeye çalışayım şurayı. Sol diyez, do diyez, la, si, do diyez. Buradan sonra do diyezde şöyle bir hareket yapıyor. Yani bir üst bir alt vuruyor. Yavaş bir şekilde gösteriyorum tekrar söyleyerek. Do diyez, si, la, sol diyez. Bunu la'yı şuradan da basabilirsiniz. La power'ı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yani aslında hepsini yapabilirsiniz. Yani getirip si'yi şuradan da basabilirsiniz. Şuradan da yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Ee, bu kısım böyle. Bu şekilde gidiyor. Daha sonra ikinci kısma geçiyor. Ee, fark etmezdim kısmına. Fark etmezdi değişseydim, güvenseydim ya da salıverseydim git diye devam ediyor. Burada yine o adam olmaz ile başlayan kısımda aynı. Sadece burada do diyez minör basıyorum. Artık power değil, minöre geçiyorum. Git gideceksen diye tekrar nakarata giriyor. Burada eklemek istediğim, tekrardan eklemek istediğim bir şey var. Şarkının orijinalinde burada tek gitar yok. Ee, iki gitar var. Yani en az iki gitar var hatta. Öyle söyleyeyim. Biz bu e, power akorları, şu sadece üst vuruşlardan oluşan kısmı çalarken arkadaki diğer gitar küçük sololar atıyor. Yani şöyle. Yani sözler kısmı şöyle. Adam olmaz dedin senden, adam nedir dedim içimden. Yani şunu isterseniz mesela ben çalarken çok seviyorum böyle yapmayı. Siz de isterseniz şu şekilde birleştirebilirsiniz. Adam olmaz dedin senden, adam nedir Dedim içimden. Yani iki gitarı birleştirdim. Şarkı tabii ki orijinal hali bu şekilde çalınmıyor. Yani bu şekilde çalınmıyor derken bu şekilde çalınıyor ama tek gitarla çalınmıyor. En az iki gitar var benim duyduğum kadarıyla. Burada ne yaptım yani bu şekilde çalabilirsiniz diye bir alternatif sundum size. Mesela burada do diyez bastıktan sonra şu şunu ben şuradan yaptım. E, şu ortası boş power akor yani oktav. Si bunlar. Şu da si, şu da si. Bunu yaptım ve do diyezi vurmaya devam ettim. Sonra şunu yaptım. Tekrar göstereyim. Şuradan slide'la geriye doğru slide'la gittim ve la'ya bastım. Sonra si bu şekilde. Yani şarkı bu şekilde arkadaşlar. Ee, sonra tekrar nakarata bağlanıyor. Nakarata başta gösterdiğim gibi. Git, gideceksen bekleme, farklı değilsin sen de. Gideceksen bekleme. Şimdi buraya geleyim. Ben burada da bir ekleme yapıyorum. Yine burada iki gitarın yaptığı şeyi tek gitar yapıyorum. Gideceksen bekleme dediği kısımda burada bir müddet duruyor. Hangi akorda duruyor? Ee, sol diyez majörde duruyor. Git diyor sonra. Ama ben boşluğu doldurmak için yani arkada bir gitarın şöyle yaptığını duyuyorum. Yani şöyle çalayım. Git, gideceksen bekleme, farklı değilsin sen de. Gideceksen bekleme. Git, gideceksen bekleme, başka bir şey söyleme. Gideceksen bekleme. Yani ben şurada yaptığım şeyi söylüyorum. Do yine ortası baş, boş power akor. İsterseniz şöyle, isterseniz serçe parmakla şöyle. Ortası boş power akor. Yani akor değil aslında bu, ikisi de aynı nota. Oktav. Burada do, do diyez, do diyez ve burada da e, re diyeze geçiyor.
Şunu yapıyor. Git. Tekrar e, diğer nakaratın ikinci kısmına giriyor. Ve e, nakarat bittikten sonra tekrar hemen bağlanıyor şarkı. Ne yapıyor? Gideceksen bekleme. Yani gideceksen bekleme diyor ve tekrar bu başta çalarken yaptığımız do diyez, si, la, sol diyeze geri geçiyor. Ve şarkının ikinci kısmına geçiyor. Artık olmaz dedin senle, çok eskitti beni bu hikaye. Burayı tekrardan yavaşça göstermek istiyorum. Yine akorları söyleyerek. Sol diyez, do diyez, la, si, tekrar do diyez ve hepsi power akor arkadaşlar. Hepsi beşli akorlar. Ee, sonra aklıma ne geliyor bir düşüneyim. Ee, şarkıda solo var. Arkadaşlar çok değişik bir solo var şarkıda. Ee, bu artık olmaz dedin senle kısmında da tekrar nakarata bağlandıktan sonra, yani şuradan sonra gideceksen bekleme. Burada çok enteresan bir solo var. Ben bunu yine tek akustik gitarla yapabildiğim kadarıyla göstermek istiyorum. Duyduğum kadarıyla. Solo şöyle. Ya bunu aslında şu şekilde yapmanız daha doğru olur. Yani soloyu çalmak yerine akorları sadece çalabilirsiniz. Yani şunu yapıyoruz ya. Gideceksen bekleme. Bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Çünkü yani şarkının solosuna ben farklı bir arpej atıyorum. Yani şunu yapabilirsiniz mesela. Ee, Do diyez minörde orta parmağı kaldırıyorum.
Yani şarkı sonra tekrar nakarata bağlanıyor. Ben üşümem sen geç beni kısmından sonra. Yani o kısımlar hep aynı. Hep bu şekilde arkadaşlar o kısımlar. Ee, bu kadar, aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Yorum olarak yazabilirsiniz. Eksik o bir şey düşünüyorsanız, eksik olduğunu düşünüyorsanız. Bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için.